Herkese merhabalar efendim. Sizleri Hatay'dan Atlantik Güzellik Merkezi'nden selamlıyoruz. Yanımızda firma kurucusu Mine Hanım var. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de çok teşekkür ederiz. Sizleri tanıyalım mı?
Ben yaklaşık 15 yıldır bu güzellik merkezi sektöründe hizmet vermekteyim.
Peki burada neler yapıyoruz Mine Hanım?
Salonumuzda 4 mevsim uygulanabilecek lazer epilasyon uygulamalarımız vardır. Her cilt tipine uygun cilt yenileme, cilt bakımlarımız yapılmaktadır. Aynı zamanda microblading, kıl tekniği metodu olarak kaş tasarım ve kaş şekillendirme işlemlerimiz de mevcut. Kalıcı makyaj, eyeliner, dip liner, dudak renklendirme ve şekillendirme olarak ve protez tırnak, kalıcı oje, kirpik lifting ve kişisel olarak bütün bakımlarımız yapılmaktadır.
Evet, ne kadar güzel. Bir de bölgesel zayıflamayla ilgili bir yapmış olduğunuz hizmet vardı. Bahseder misiniz?
Tabii. Son zamanlarda popüler olan bölgesel zayıflamamızda ciddi sonuçlar sağlayan bir uygulamadır. Ses dalgalarıyla, ultrasonik ses dalgalarıyla yapılan bir yöntemdir. Bu işlem aynı zamanda vücudu sıklaştırıp şekillendiriyor ve sonuca odaklı bir işlemdir bölgesel zayıflamamız.
Peki son olarak neler söylemek istersiniz?
Son olarak da bizim bu yaptığımız işlemlerimizin üniversite sürekli eğitim merkezine bağlı olarak hem eğitimlerinde hem de sınav verme yetkisine sahip olan ELYA dijital eğitim platformumuz da mevcuttur. Ayrıca bu sınavların karşılığında adaylar e-devlet sistemi üzerinden gözükecek olan hem üniversite onaylı hem de mesleki yeterlilik bakımından belirlemiş oldukları 4. seviye güzellik uzmanlığı belgesi verilmektedir.